Merhaba sevgili YouTube. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Denişik Oyunlar serimize. Expedition diye mi okunuyor bilmiyorum ama ben Expedition diyorum ona. Siz doğrusunu biliyorsanız siz o hemen hemen çevirin orada siz onu. Expedition Zero adlı oyunumuzla beraberiz. Her zamanki bu oyunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu durumlarda ne yapıyoruz? Start diyoruz. New game diyoruz. Hadi tamam hadi. Hadi devam. Hadi bakalım neymiş. Hadi bakalım neymiş bu arkadaşımız. WS'de.
I shouldn't have done it.
Nasıl?
I shouldn't have come here, but I needed to see.
Ayşe mi? He.
They just forgot about me.
He, buralar diyor eskiden diyor çok güzel diyor.
Left me here to rot.
Şimdi diyor mahvolmuş diyor buralar.
I need to get out.
Evet.
I need to find a way. And I can start here.
Yukarı aşağı sağa sola. X Y ha X Y mi? Ne? X. Anlamadım. Selamünaleyküm. Oğlum nereye? Aa, mouse'un sol tuşuna bastım mı geri gidiyor. Tamam. Shelter'dayım. Öyle lokasyon. Dur dur basma. Hello? Abi mouse o kadar hızlı ki. Ama şey yapmayacağım. Abi bu kızak. Güç yok diyor lan. Dur güç de bu olsa gerek değil mi? Bunun üstünde artı var. Aldım. Doldurdum. Şimdi çalış. Din. O kadar kolay mı çevir çalışması ya? Şey yok muydu? İp yok muydu ip? Hani çekelim de bar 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 yapsın.
I know someone is there.
Kim? İçeride biri var. Ağzına sıçarım seni.
Come up to the radio.
Yok.
Listen up. Meet me at these coordinates I'm about to send you. Hey, Come close. Listen up. Meet me at these coordinates I'm about to send you. Hey, listen up. Hey, come closer to the radio.
Yok, şimdi uyumayacağım.
Listen up. Meet me at these coordinates I'm about to send you.
Buna cevap veremiyoruz değil mi? Yok, buna cevap veremiyoruz.
Come closer to the radio.
İçeri girelim. Kapalı. Mal değiliz, o kadarını anladık da.
Listen up. Meet me. Hey, come closer to the radio.
Ya bir çık şuradan.
Listen up. Meet me at these coordinates I'm about to send you. I know you want to get out. They all do. I could arrange that for you. But we all discuss it face to face on my terms.
Ha, bunu dinlememiz lazımmış burada. Pardon.
Watch out for the lights. This is bad.
<laughs> Bir şey indirdik. 2 megabaytlık bir şey indirdik. Tamam herhalde. Burada yeni bir yer bulduk biz hacı. Bu ne? Oo, Escape from Tarkov. Dur. Nereye taktım onu? Oha, kendime taktım. Kendime bir şey taktım orada. Alo. <clears throat> Bir şey soktum kendime. Tövbe estağfurullah. Şimdi farklı bir harit. Bak bu da bizim peşimizden gelmiş, gördün mü? Tamam bırak. Buraya var ya bodoslama girmeyeceğiz değil mi? Ben bodoslama yeri böleceğim. Zaten oynamaya da gelmedik hacı. Enteresan, enteresan. Enteresan. Değişik bir atmosfer. Değişik bir atmosfer. Değişik bir mekan. Değişik bir atmosfer. Değişik bir mekan. Oyuna sadece şöyle bir... Allah'ınız var mı lan? Dur dur.
Aa, kaldı burada mal. Abi adam geri gitmiyor salak gibi. Mouse'un tuşuyla geri gidiyor ya. Hadi oğlum. Ağzımıza sıçtılar. Geçemeyiz oradan. Mümkün değil, geçemeyiz oradan. Ama oyun değişik bir oyun. Enteresan bir oyun. Zor bir oyun. Bana göre zor bir oyun. Değişik bir bakılabilir yani. Çok da üstünde durmadım oyunun. Fark ettiyseniz çok da üstünde durmadım. Bana göre değil yani. Pek oyun bana hitap eden bir tarzda bir oyun değil. Sevmedim, beğenmedim niyeyse bilmiyorum. Ama siz bakabilirsiniz. Bayağı da gigabaytlı bir oyun yani. Steam'de de 32 liralık bir fiyatı varmış. Şimdi baktım. Böyle karanlık bir ortamda geçen bir oyun. Şu an şöyle şeye bakıyorum. Steam tarafında resimlerine bakıyorum da. Böyle böyle aydınlık bir tarafı yok oyunun. Oyun karanlıklar üstüne kurulu. Evet arkadaşlar, bir değişik oyunlar videosunun da sonuna gelelim burada. Dediğim gibi oyun beni pek sarmadı. Ben de öyle güzel bir şekilde gösteremedim size. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Takipte kalın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.